İkinci soru. Lezbiyen misin, gay misin? Ne bileyim ben. Hiç öyle bir soru soranı görmedim. Herhalde gay.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Abi deli misin?
Gel. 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 Dur. Dur. Şunu bana okur musun yavaş yavaş?
Lavabo.
Hayır oku. Bu.
Yalnızca el yıkamak.
Hayır oku.
Bu lavabo.
Hayır ben gösterince oku.
Bu.
Bağırarak oku, herkes duysun.
Bu lavabo yalnızca el yıkamak içindir.
Teşekkür ederim.
Ama su gelmiyor şef.
Nasıl çalışıyor? Bir dakika. Nasıl çalışıyor? Gel gel. Mutfaktaki el yıkama lavabosu nasıl çalışır?
Şöyle şef.
Hayır bak ben sana sır göstereyim. Böyle dersin. Allah'ım bana su nasip et ya Rabbim. Bak. Allah'ım durdur ya Rabbim. Dersin durur kendisi. Anladın? Tamam şimdi çalışsın bakalım.
Allah'ım ya Rabbi bana bu suyu ver. Benim yaptığım iyilikler karşılığında bana bu suyu akıt ya Rabbi.
Olmuyor. Demek ki iyilik yapmamışım. Bak bak ben neyim nasıl olacak? Çekil. Ya Rabbim bana bu suyu nasip et ya Rabbim.
Sen bir şeyler mi diyorsun?
Ha? Görüyor musun? Demek
Niye öyle oldu? Ben iyilik yapmamışım.
ki senin o kadar iyiliğin yok.
Bang.
This helmet wrong side lah. Behind come in front, in front go behind. Eh, LTA nampak. Tak boleh lah.
LTA kena.
Change, change. Other side turn, other side.
Ah.
Bunu kabullenmem lazım. Abicim sen anlamıyorsun herhalde. Sen deli misin ya? Bana siktir git diyeceksen ben oturmam burada. Ben siktir git. Ya.